Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir işkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Revolution Dil Okulu'ndan Genel Müdür Sayın Sinem Cevahir Tural. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim öncelikle beni kabul ettiğiniz için programınıza.
Estağfurullah, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk. Yani kendimden birazcık bahsetmem gerekirse ben dershane kökenli birisiyim. Aslında hani bu okulun çok böyle, yani bu bizim yaptığımız işin çok fazla okulu yok. Normal dershane kökenli çalışırken bir yandan da okuyordum. Yani lise öğrencisiyken çalışmaya başladım. Bir yandan okuyorken dershane piyasasındaydım. Sonra halkla ilişkiler, sosyoloji derken şimdi kendi işimi kurarak böyle artık bir yandan da işletme kısmına geçmiş oldum. Biraz işkoliyim, tam sizin programınıza uygun birisiyim. Yıllardır bu şekilde çalışıyorum. Böyle çok aşırı yoğun bir tempoyla çalışıyorum. Yani Sinem Cevahir Tural dendiğinde hemen direkt akla böyle işkolik, sürekli çalışan ve sürekli böyle eğitim camiasının içerisinde projeler üreten bir kişi olarak genelde böyle çevremde de bu şekilde tanınırım. Böyle diyebilirim <laughs> kendimle ilgili.
Evet. Peki Revolution Dil Okulu kuruluş amacı nedir? Bir hikayesi var mı?
Evet. Şimdi ben eğitim sektörünün içerisinde olduğum için çok fazla seslerle karşılaştım ve çok fazla öğretmenlerle. Ve herkesin, yani öğrencinin de öğretmenin de ortak noktası şuydu. Yani dille ilgili bir problem vardı yani insanlarda. Ve dil eğitimiyle ilgili böyle çok ciddi insanlar işte çok çocuk yaşta başlayıp üniversiteye kadar eğitim alıp ama bir türlü İngilizce'de ya da diğer dillerde kendini ifade edemiyor durumdaydık. En önemlisi İngilizce'de. Ve böyle bir kangren vardı. Orta Doğu'nun bu konuda dil konusunda en problemli ülkelerinden birisiydik. Böyle olunca biz arkadaşlarla bir araya gelip ya biz yani filologlarla biz kuramaz mıyız? Biz böyle yeni bir sistem getiremez miyiz? Daha iyi bir şey yapamaz mıyız diye bir araya geldik. 2014 yılında Revolution Dil Okulu'nu kurduk. Hikayemiz de Martı Jonathan'ın hikayesi. Martı Jonathan biliyorsunuz işte diğer balıklar gibi, diğer martılar gibi balık kafası yiyerek yaşamak istemiyor ve sürekli uçmak istiyor.
Yani sürüden ayrılarak farklı şeyler yapmak istiyor. Bir kuş olduğunu hatırlamak istiyor. Ve biz de bunu kendi hikayemiz yaptık. Evet, düştük, kafamızı <laughs> kırdık belki Martı Jonathan gibi ne yapacağımızı bilemedik, çok fazla bocaladık ama şu an için başarılı olduğumuzu düşünüyoruz ve böyle bir hikayemiz var. Zaten amblemimiz de martı bu arada. Kırmızı bir martı amblemimiz, o da bizim simgemiz şu anda. Yani hala kendi hikayemde böyle, yani ne zaman umutsuzluğa kapılsam bir martıyı alıp okuyorum. O hikaye bu şekilde de beni de ayakta tutuyor ve bizim bütün öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz bu şekilde böyle bu hikayeye bayağı ciddi bir şekilde inanıyoruz. Yani hayat felsefemizde oldu diyebilirim.
Ne kadar güzel.
Teşekkürler.
Peki kaç yıl oldu eğitim kurumunuz hayata geçeli?
2014 yılında kurulduk. 7. yılımız bitiyor. Yani artık 8. yıldan aylar almaya başladık. Yani tabii bayağı da artık marka olarak ilerlemeyi de <laughs> düşünüyoruz.
Evet.
Yeni bir markayız yani 8 yıllık bir marka diyebiliriz.
Evet. Peki projeleriniz nelerdir?
Teşekkürler bu soruyu sorduğunuz için. Projelerimiz şöyle. Biz ilk önce çocuk grupları ile ilgili başladık. Yani çocuk dil öğrenme yaşı çünkü 2 ile 6 yaş arası. İlk önce bununla ilgili bir program oluşturduk çocuk yaş grubu ile ilgili ve kindergarten programı bir belediye ile beraber, telaffuz etmem doğru olur mu bilemiyorum, Kartal Belediyesi ile beraber hayata geçirdik ve hatta 2015 23 Nisan'ı da bir drama gösterisiyle tamamladık.
Tabii ki edebilirsiniz.
İngilizceyi dramayla öğrettik çocuklara. Böyle bir yani yaşayarak hayatın içerisinde adını da yaşayan İngilizce koyduk. Böyle bir proje yaptık. İlk projelerimizden birisi. Arkasında tabii biz durmadık. Kamp projeleri yaptık. Yani kişilerin yaşayarak öğrenmesi gerektiğine inandığımız için biraz daha sosyal aktiviteler koyup Mini Londra kampı yaptık. Ve Mini Londra kampında da çok çok etkili olduk. Diğer projelerimizde ise sanayinin dili diye bir proje çıkarttık ve bunlar da sanayi sektörünü ilgilendiren bir projeydi. Hepsinin bütün CEO'ların ortak noktası biz dil bilen bir personel bulamıyoruz. Sürekli bir sorun biliyorsunuz yani artık İngilizce Türkçe kadar önemli ve kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Hatta yani Türkçeden de şu anda önemli çünkü gerçekten dünyanın ana dili. Böyle olduğu için çok problem yaşadıklarını söylediler. Sanayinin dili diye bir proje çıkarttık. Ayrıca bunun yanı sıra bir de yurt dışı projeleri yaptık. Bunlar da istihdam projeleri.
Yani kişinin göç yasasına faydalanması için şu anda son yaptığımız projelerde işte Türkiye'deki işsizlik oranını biraz daha azaltabilmek için dünyada birçok ülkeyle şimdi Türkiye'nin anlaşması var göç yasasıyla, nitelikli göç yasasıyla alakalı. Bunlarla ilgili mesela şu an Almanya ile bir anlaşmamız var, böyle bir projemiz var. Bunu dosya hazırlıyoruz. Dil eğitimlerini veriyoruz gibi böyle projelerimiz var.
Çok da güzel.
Teşekkürler.
Ve bu projeler devam edecek gibi de gözüküyor.
Evet, yani şu an sürekli gençlerle ilgili de projelerimiz var. Eğitim projelerine de girdik. Mesela Rusya ile anlaştık, Ukrayna ile anlaştık, Polonya ile anlaştık. Buralara da öğrenci gönderiyoruz okuması için, staj yapması için. Bunları hepsini üniversitelerle bir proje haline getirerek yapıyoruz şu anda. Birçok üniversiteyle anlaşmalar yaparak yapıyoruz. Projelerimizin yani Türkiye'deki hem istihdam amaçlı, hem dil öğrenme amaçlı, hem de gençlerimizin eğitimi amaçlı çok verimli ve işlevsel yani halde tutuyoruz şu anda. Aynı zamanda sanayinin dili kısmında da işverenlere anahtar teslim yapıyoruz. Yani eğer dil eğitimi olmayan personeli varsa biz bir yandan dil eğitimi veriyoruz ve bir yandan da onların aynı zamanda dil departmanı oluyoruz. Çağrı merkezi oluyoruz, maillerini karşılıyoruz, eşlik ediyoruz toplantılarında gibi. Yani oradaki personel açığını tamamen aktif hale gelene kadar personelleri biz o ihtiyacı gideriyoruz. Yani bu şekilde de bir anahtar teslimimiz var. Projelerimiz çok işlevsel yani bu anlamda.
Evet, gerçekten bu son söylemiş olduğunuz böyle geçiştirir gibi söylediniz ama bu çok önemli.
<laughs> Teşekkürler.
Hiçbir dil okulunun bu şekilde hareket ettiğini duymadım şimdiye kadar.
Evet, eğitim veriliyor ama evet eşlik edilmiyor. Yani bir anahtar teslim durumu söz konusu değil. Zaten adımızın altını dolduruyoruz aslında Revolution'ın. Çünkü Revolution'ın zaten doğuş amacı buydu. Yani dil hayatın her yerinde olmalıydı. Çünkü yani sokakta da konuşuyoruz, iş yerinde de konuşuyoruz, evimizde de konuşuyoruz, sosyal aktivitelerimizde de kullanıyoruz. Dolayısıyla bir iletişim kanalı olduğu için biz dil okulumuzda bunun tamamını oturtturduk. Yani hayatın her alanında hem çocuklara hem yetişkinlere hem çalışanlara yani bunu bütün dil okulları yapıyor tabii ama eşlik etmiyor. Yani bir partnerlik etmiyor.
Tabii.
Bu noktada da biz bunu da yapıyoruz. Böyle bir farkımız oldu. <laughs> Teşekkürler.
Gerçekten de fark bence. Şimdi Türkiye'de dil sorunu var mıdır diye sormayacağım. Var.
Evet var.
<laughs> Var.
Biraz azaldı ama var.
Yani şimdi biraz daha bir farkındalık aslında bu çok önemli. Yani aslında bunu devletin eğitim yani müdürlüklerimizin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ele alması gerekiyor. Ya da özel sektörün bu noktada çok fazla önünü açıyor olması gerekiyor. Yani biz mesela dil sektöründe belki diğer arkadaşlarım da buna katılıyordur, diğer dil okulu sahipleri de. Bizim bir derneğimiz yok. Ve hani muhtelif kurslar olarak bizim yani böyle bir şey yapabiliyoruz, taleplerimizi iletebildiğimiz bir merkezimiz var Milli Eğitim'de. Onun dışında bir merkezimiz yok ve biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize verdiği müfredatla ilerlemek zorundayız. Yani projeler yaparken dahi çok zorlanıyoruz. Bu konuda hani devletin kesinlikle Türkiye'deki bu kangreni çözmesi gerekiyor. Ya bizim önümüzü açacak ve bize gerçekten ciddi bir şekilde olanaklar sunacak. Yani belli bir müfredat çerçevesinde bizi tutmayacak.
Nedir işte o çözümler nelerdir? Mesela siz çözüm önerisi olarak ne sunabilirsiniz bu soruna?
Yani şöyle bence biz Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmamalıyız.
Hı.
Bizim uluslararası bir mecrada bir bağlantımız olması gerekiyor ve tamamen ayrı ele alınmalıyız. Yani özellikle dil departmanı böyle. Milli Eğitim kendi bünyesinde dil tutacaksa da ki şu anda üniversitede ya da işte YÖK'ün yaptığı, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı eğitim sisteminde bir sıkıntı olduğunu söylemiyorum. Eksiklik var. Yani sadece bir gramer temelli bir durum var ve bu gramerin üzerine herhangi bir şekilde bir konuşma koyamıyoruz. Örnek veriyorum. Yabancı hoca çalıştırma yasağımız var. Bunun için çok fazla bizden prosedür isteniyor. Ve bu prosedürleri bizim gibi küçük kurumlar ya da dil departmanlarının hiçbir okul bunu karşılayamaz. Bunun için bir izin verilmeli. Yani biz uluslararası mecrada farklı bir alanda olmalıyız. Yani bir yabancı öğretmen çalıştırabilmemiz için dünya kadar sermayemizin olması gerekiyor. Böyle bir şey mümkün değil ki ya. Eğitimde böyle bir şey <laughs> mümkün değil yani. Bu yüzden de okullarda, kurslarda, kolejlerde yabancı öğretmenlerin biraz daha prosedürünün rahatlatılması gerekiyor ve bu iznin bize verilmesi gerekiyor. Veya bununla ilgili eğitim mesela bir müfredat veriyor. Bu müfredatların değişmesi gerekiyor. Yani bize verilen müfredatla biz eğitim veremiyoruz. Biz bunun dışına çıkmak zorunda kalıyoruz. Çıkmazsak öğretemiyoruz gibi. Hani bu anlamda dil sorunu var yani.
Çünkü üniversiteden mezun olurken bile bizler yabancı dili öğrenemeden mezun olduğumuz için demek ki söylemiş olduğunuz çok doğru. Müfredatta bir sıkıntı var.
Sıkıntı var. Yani
Ders saatleri çok az.
Evet.
Yabancı dil için.
Olan da gramer sadece unutuluyor, tekrar baştan alınıyor, matematik gibi veriliyor. Ve dolayısıyla müfredat böyle, yani öğretmen de bunun dışına çıkamıyor. Hatta milli eğitim öğretmenleri de şu anda dilini kaybediyor. Çünkü kullanamıyor. Sadece gramer öğretiyor, matematik öğretir gibi öğretiyor.
Tabii.
Ve dolayısıyla bizim de önümüzü şimdi kapatıp bu şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olduğumuz için bizde de aynı şey var, istek var. Siz de buna uyun deniyor. Tabii biz bunun dışına çıkıyoruz. Elimizden geldikçe projelerle çıkıyoruz, yaptığımız yöntemlerle çıkıyoruz. Tamam onu yapıyoruz ama kendi yöntemimizi de yapıyoruz filan gibi. Bu şekilde çıkarak bir başarı elde edebiliyoruz. Aksi halde herhangi bir başarı elde edilemez. Böyle bu dil sorunu kalır yani. Türkiye'de bir şeylerin değişmesi şart. Pandemide de gördük, dünya küçücük bir ülke gibi. Yani bunu çok net gördük yani.
Tabii tabii.
Burada bir şey oluyor ve bütün dünyaya yayılıyor falan yani.
Tabii.
Bu yüzden dil çok önemli ve özellikle İngilizce artık bizim tartışmıyor olmamız gerekiyor yani. Konuşuyor olmamız gerekiyor bunu.
Evet, kesinlikle öyle. Peki dil okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmadığı takdirde verebilecekleri sertifikalarda geçersiz oluyor değil mi birçok yerde?
Yani
Böyle bir handikap var.
yok, şu anda zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği sertifika uluslararası geçerli değil. Yani şimdi uluslararası geçerli bir sertifikalar işte mesela atıyorum Oxford'un, Cambridge'in bu tarz yerlerle yani biz anlaşma yaptığımızda geçerli oluyor.
Hı. Hı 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 hı.
Yoksa Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği sertifika sadece Türkiye içinde geçerli. Hatta neredeyse bizim verdiğimiz belge bir öğrencinin hiçbir işine yaramıyor. Yani biz uluslararası mecrada bir belge verirsek öğrencimizin işine yarıyor yani. O anlamda bu birazcık bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Tabii çok net söyleyemiyoruz. Burada şimdi farklı bir alana girmek de istemiyorum.
Tabii tabii evet.
Ama sonuç itibariyle evet bir şeylerin değişmesi gerekiyor ki biz de işimizi yapabilelim. Tabii yine yapıyoruz ama zor yapıyoruz. Yani bir örnek daha, pandemi sürecinde herhangi bir destek alamadık dil kursları olarak. Çünkü mağdur kabul edilmedik. Yani şimdi veya diğer belki eğitim camiası da öyle olmuştur. Şimdi böyle bu koşullarda işte Türkiye'de bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Dil sorununu çözmeye çalışıyoruz. Özellikle bunun zaten bizim hepimizin ortak bir yarası. Dilde, bütün dil okullarının. Çünkü bu yani o kadar önemli ve gerçekten ülkemizi bir yerlere taşıyabilecek bu konu şu an yok varsayılmış yani. Böyle bir durum yani. Belki ileride sesimizi duyarlar. <laughs> Ve herkes çok dilli olur.
Belki de duyuyorlar, sonra cevap verecekler.
Belki de evet.
<laughs> Vermek istediğiniz mesajlar var mı?
Evet, kesinlikle vermek istediğim mesajlar var. Bir kere gençlerimiz kesinlikle dil öğrensinler. Benim de çocuklarım var üniversiteye giden. Ve bir dil yetmiyor çünkü Türkçe bilmek gibi bir şey İngilizce bilmek. Yani dünyanın ana dili çünkü. Bunun yanı sıra diğer aktif dilleri de öğrenmesi gerekiyor. Ayrıca kesinlikle iş ararken sadece ülkemiz çapında bakılmasına gerek yok. Dil öğrenip dünya haritasını önüne alıp ben şurada çalışmak istiyorum diyebilsinler. Kesinlikle bunu öneriyorum bütün herkese. Anne babalara da özellikle şunu öneriyorum. Çocuklar 2 yaşından itibaren kesinlikle ikinci, üçüncü bir dille tanıştırılsınlar. Yoksa ileride dil öğretirken çok zorlanıyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Böylesine önemli bir konu üzerine çözümlerinizle birlikte buraya oturduğunuz için ayrıca teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ben çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Sinem Cevahir Tural konuğumuz oldu. Hoşça kalın.